Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nedenini bilemedim ama oyuna girdim. Başla yazısını okudum. Umarım dosyalar kaybolmamıştır. Araba sil diyor. Tamam, kaybolmamış. Kaldığımız yerden devam. Hatırlıyorsunuz arkadaşlar, en son sesi biraz açayım. En son şeydeydik abi. Başka yerlere taşımıştık. Kaçak kaçak yaşıyorduk. Library'de de nereye saklanacaksak. Bir tane mesaj gelmiş. Bro gel ve beni babadaki kulübümde gör. Alfa arayalım.
That's gonna be a good time.
This is Brucey. I'm pushing it to the max, rolling deep, baby. Leave me a message.
Tamam tamam, kapat dedi. Detay vermene gerek yok. Tamam, karının koynundasın, anladık.
Right.
Oyunda sevilecek çok şey var. GTA 4 yani bayağı iyi. Renklerini açmıştım ben zaten biraz. Ama çok da fazla açmadım cıvıl cıvıl olmaması için. Çünkü GTA 4'ün bu koyu temasını da biraz yaşamak ve hissetmek lazım yani. Çünkü koyu temasının ana sebebini biliyorsunuz ki Niko Bellic'in kendi ruhsal kafasının da böyle biraz dalgalı olmasından kaynaklanıyor.
Please make a U-turn where safe. Please proceed to highlighted route.
Gayet iyiydi bence. Silah almak için dünyanın ne burcuna geldim ya, şaka gibi ya.
Robot, please proceed to highlighted route.
You hit the dick on the head.
Buradan mı giriyoruz lan dükkana?
Feel free to browse, buddy, but don't try anything funny.
Vay. Aynen kanka. Tamam, çelik yelek aldık. Bunların hiçbiri yok öyle mi? Başka ne var moruk? Tabanca. Bizdeki tabanca hangisi? 800 bu. Yok. Bu. Bu var mı? Yok.
Uzi var bizde. Bu da Uzi zaten. Mermisi 100 dolar mı? 50 mermisi 100 dolar. Lan git manyak ya. Ben onları beleş topluyorum anam. Ölürüz kalırız bir yerde. Sana da bebeğim. Devam edelim. Evet geldik abi.
32, 33, 35.
There's someone here to see you.
I'm working out! 36, 37.
Hey, Brucey.
Nico! 1 second. 40. Why didn't you tell me it was Nico? Why? Man, women, man, women. Yeah, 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 yeah. Wah! Yeah! Man, I'm ready for you, Nikki. I'm ready. I'm ready for fucking anything. Yeah! Wah! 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 Whoa! Oh, motherfucker.
Ne oldu lan?
Are you all right? You seem a little tense.
Yeah, sorry, I'm just juicing.
Sert erkek.
Makes me a little pent up.
Bileğini kırıyordun az kaldı.
Juicing?
Yeah.
Mal mal hareketler ne yapıyorsun?
Bull shark testosterone, amigo. Ordered online from Chile. Makes you feel really male.
Hey, be careful, man. I heard that stuff does funny things to your balls.
Hey, do I look like I got funny balls to you?
<laughs> I haven't considered it. You sent me a message. What do you want?
I want help! I'm losing the plot here! Pause. Nah, I'm shitting you, man. Now look, you did really good with that thing. A lot of people are very grateful. Now listen, that guy Lyle had a car worth stealing. Can you get it? He left it in an alleyway off of Yorktown Avenue in Steinway.
If you pay like last time, no problem.
Yeah, of course.
Any risks?
Nah, easy as can be. Yeah.
Lan 2 dakika adam gibi dur da konuşalım.
Okay, I'll just go take care of it.
Neyse gidelim halledelim.
Bye.
Bye canım. Bu salakla vakiti geçirme. Bunun gibi nanoşlardan insana hayır gelmez. Sen öyle yalandan güç gösterisiyle olmuyor bu işler. Sen
Please proceed to the highlighted route.
harbici güçlü mental insan arıyorsan yanlış adreslere bulanma ya.
In 100 yards, turn right.
Dur şu arabayı alacağım ya. Atla bakalım. O arabanın hakkını vereceksin. Ah işte araba. Amerikan arabaların hastasıyım. Gözlerinin hastasıyım. Ojenin ustasıyım.
Pardon dostum. Çık rampaya çık. Çalmaya değer araba dediğim bu mu lan? Allah'ım ya. Çakma mafya arabası bu. Neyse hadi çalalım bakalım.
No risks, Brucey? Maybe this juicing is fucking with your head.
He trying to take Lyle's ride.
Hayda. Vallahi hiç risk yok harbiden.
I'm not gonna let you take this car.
Üzgünüm dostum. Nasıl, beğendiniz mi gençler? Bana silah çekmek ölüm sebebidir. Çektiniz, sıktınız, sıktınız. Kendi canınızı belki kurtarırsınız.
Now stay down or I will finish you off.
Başka? Sanırım ortalık artık temiz. Gidebiliriz. Arabada birkaç kurşun var ama olur o kadar artık. Ne yapalım? Peşimizde bu salaklarla gezerken daha çok dikkat çekerdik. Bir tarafta bunları temizleyerek devam etmek daha iyi olur. Bas bas bas. Arabayı çektik.
Brucey asked me to bring this by. You're lucky it looks as good as it does.
The only thing Brucey thinks is good looking is himself in the mirror. Thanks.
Aynen. Otomatik kayıt. En sevdiğim şey. GTA 4'te birlikte gelen oyuna en güzel şey yani.
Your mother was right. You're pathetic.
Evet gençler, siz o arabadan inin.
You don't want this to get ugly, man.
O araba çünkü benim.
The car is in your lockup. It was not so easy. People were waiting for me.
Shit, man. If I'd known it'd be like that, I'd have gone and get it. People don't fuck with Brucey. I mean, you're cool, though. You made it, man. You got the mad red army driving skills. I'll sort you out with some big rims, spinning ones, crazy original styles, you know? We'll cruise, we'll hang. All right, all right? Thanks, homie. Thanks.
Bir sus la, bir sus, bir sus.
Hey, man.
Hey, guys.
Taxi!
Ne haber Roman?
Hey! Hit me!
What?
Hit me, come on!
Lan oğlum yürü git ya. Neyse kendin kaşındın. Aman kodum seni.
Niko, you wanna go on a date? Come on, what's wrong with you?
Okay, who is she?
That's the thing, it's a guy.
Fuck you.
No, dude, listen! The cousin of that guy you killed, Lyle Rivas, owes me a lot of money, and the dick won't pay. Instead, he said he's gonna have me killed, that bitch. Hi-ya!
Brucey, you got to chill. For real.
Yeah.
Now listen, NB, this guy isn't hiding, but he's a serious
He's a serious cockhound.
Oh, so you think of me?
No, but the guy knows me, and I don't think anyone would date that fat slob.
So, I'm just doing your profile.
All right, let me see. I am a vulnerable guy who needs to be held by big, strong arms?
<laughs> Yeah.
You got to be kidding me.
<laughs> I knew we should have made him a giver, not a taker, Brucey.
Oh, shut up!
<laughs>
Now listen, Nicky. I need you. And I will pay heavily for this.
Okay. And Roman, cousin, you're a dick.
Para için yapmadığım şey kalmadı be.
<laughs> Nicky! <laughs> Shit.
Şunu böyle bir tane darbeyle vursak ki yerden mi kalkamaz? İnternet kafeye git. Vallahi hiç gözümü tutmadı bu işler ama gidelim.
All right, man. I'm at the internet cafe. What now?
The website is Love Meet. <laughs> Go to it, bro. The guy you want to date with is using French Tom as his screen name. You're an animal, man. Eat him alive, okay?
İnterneti kullanarak Love Meet Net'e gir ve French'i bul. İğrençsiniz ya. Yemin ederim iğrençsiniz.
Roman's cousin, it's good to see you again.
Yeah, good to see you.
Aynen tatlım, ne haber?
It's Nico, by the way.
Ben de seni gördüğüme sevindim bebeğim.
Like to get my face in between those tits.
Web'e girelim. Love bilmem ne mi giriyor? Ha, şuraya mı girecektik? Love Meet yatağa ekspres bir rotada gitmek için garip içecekler bypass etmene izin veriyor. Bu ne lan? Harita takip edin. Abi erkek aradığımıza inanamıyorum ya. Bu ne lan, aynı biz? French Tom. Allah'ım tipe bak. İş dümenci, cinsellik, gay. Yapı ateşli mi? Hakkımızda canım buluşursak benimle ilgili her şeyi sana anlatacağım. Sana cevap verirsen gördüğünü seveceksin. Güven bana, gerçi muhtemelen sadece parayı ve belirgin kasları severim. Tövbe ya. Ünlüler hani şey tercihine tövbe etmiyorum şeyine yani. <laughs> Bir de yani tercihi farklı olabilir ama bir de insan seçiyor, beğenmiyor da yani. Beğeniler, ünlüler, muhteşem olmak, şımartılmak. Şımartılmak mı? Oğlum bilezik mi alalım sana? Eşlik etmek. Abi harbiden buna randevu mu alacağız ya? Of.
Kim var burada başka? Vay anasını satayım. Kimler kimler varmış ya. Kontrol etmesi ve sana yanıtı dönmesi için biraz zaman ver. Görüşürüz tatlım.
Come back soon, Niko.
Geleceğim geleceğim, merak etme. Gelirim tabi. Sen istersen de gelmez miyim?
Damn this thing. Sorry.
Kendimi iğrenç hissediyorum şu an. Sırf para karşılığı böyle bir iş yapıyoruz ya. Gerçi yani amacımız tabi başka bir şey de. Neticede o nonoşla yan yana gelmek var yani. Yanlış da anlaşılma olmasın. Bak benim cinsel tercihlere saygım var. Nonoş dememin sebebi yani hem böyle mafyatik bir kafaya sahip olup da bir insan nasıl bu işleri yapar? Garip. Eyvah, cevap geldi.
Nicky, we gotta talk serious.
All right, man. If you want my advice, the only way you're going to get your balls back to normal is if you stop juicing or you get implants.
How many times I have to tell you, homie, my balls are golden, okay? I want to talk to you about Roman. He's got a problem. He's gambling like an animal. Online, in clubs, everywhere. You need to control your cousin, bro.
Roman's a grown-up. He can look after himself, Brucey.
He's getting involved with some serious cats, homie. Even people I might think twice about dealing with. And I'm one dangerous motherfucker, okay? Put him in Gamblers Anonymous or something. I'm starting to think he's more interested in cards than chasing pussy. And that ain't cool, you dig?
Sure, Brucey. Thanks for the heads up.
Rusya bizim Roman'a baksan ya. Götünü daha yeni kurtardı belalı işlerden. Hala daha akıllanmadı. Aklı fikri kumarda. Birkaç gün önce nasıl yaşayacağını düşünüyordu. Ulan Roman. Neyse. Elizabeth ha. Elizabeth'e gidelim, bir de eve gidip bir dinlenelim. Hazır 15-20 dakikaya gel. Biraz istirahat abi. İstirahat her zaman iyidir mister. Yatış abi. Dünyadaki en güzel şey. Ne karısı, ne kızı, ne malı, ne mülkü, ne eğlencesi, ne yemeği zevki. Yatış. Yatış kadar keyifli bir şey yoktur. Tamamdır. 2 tane mesaj gelmiş. Burada durduralım. Diğer kayıtta devam.